Her gün yeşillik yemek beyni on bir yıl genç tutuyor. Araştırma Amerika'da Harvard Üniversitesi'nde yapıldı. Peki hangi yeşillikler beyni gençleştiriyor? Uzmanlar sebze tüketmeyi sevmeyenler için neler öneriyor? Ayrıntılar haberimizde.
Ispanaktan marula, maydanozdan rokaya yeşillik tüketmek beyni on bir yıl gençleştiriyor.
Kıvırcık yerim, ıspanak yerim, pırasa yerim. Sebzenin her türlüsünü kullanıyorum ve yiyorum da çok da memnunum. Ağrılarıma iyi geldi.
Yeşil soğan, maydanoz, ondan sonra tere, kıvırcık, marul, her çeşidini yiyoruz.
Tam da bu şekilde her gün bir porsiyon sebze tüketiyorsanız beyniniz tüketmeyenlere kıyasla daha genç olabilir. Peki hangi yeşillikler beyni gençleştiriyor?
Özellikle semizotu gibi, roka gibi koyu yeşil yapraklı sebzeler mevsiminde tüketildiğinde bu etkiyi yaparlar.
Biz e, sabahları, e, öğlenleri salatasız çıkmayız yani. Sabah kahvaltımız, öğlen yemeğimiz hep salatadır.
Genelde bütün alışverişlerimizde yani almaya çalışıyoruz.
Ne alıyorsunuz daha çok, ne tüketirsiniz?
Marul, yeşil soğan, özellikle mevsiminde olan yiyecek, içecek ne varsa onları tüketmeye çalışıyoruz.
Tere aldım, nane aldım. Ben yeşilliği çok severim.
Faydasını görüyor musunuz peki?
Tabii yeşilliğin faydasını görüyorum. Görmez olur muyum canım? Ben yeşillik iyidir. Köy kızıyız biz.
Araştırma Amerika Birleşik Devletleri'nde yapıldı. Buna göre günde bir porsiyon tüketilen sebze bilişsel yaşlanmayı yüzde otuz oranında yavaşlatıyor.
Bizim evde sadece sebze pişer. Yeşil, yani bedenen, vücuden, beyinen yeşil gerçekten çok faydalı.
Otun neresi faydalı olacak ablam? Sofranın yanında bir parça et olsun yeter. Bir de çorba, az bir şey de ezme olduğu zaman gerisi yalan.
Sizler sever misiniz sebze?
Evet.
Hangisini seviyorsun en çok?
Brokoli.
Sen yeşillik sever misin? Sebze yemeği sever misin?
Hı hı.
Hangisini seviyorsun en çok?
Karpuz.
Karpuz.
Yeşillik tüketmek sadece beyni genç tutmuyor, aynı zamanda Alzheimer riskini de düşürüyor.
Mesela ben şeker hastasıyım. Şekere iyi geliyor. Mesela tansiyon, yani şey hastalıklara çok iyi geliyor. Salata olsun, bu olsun, yani devamlı tüketmen lazım.
Çok faydalı. Sebzenin her zaman için insan vücuduna çok faydası vardır. Dereotu olsun, tere olsun, maydanoz olsun, kıvırcık olsun.
Peki yeşillik sevmeyenler ne yapmalı? Uzmanların onlara da önerisi var.
Pişirdiğimizde özellikle bunlar besin değerlerini tabii ki kaybediyor. Versiyon değiştirebiliriz, pişirerek de tüketebiliriz. En sağlıklısı çiğ tüketimdir ama çiğ tüketmekte de zorlananlar varsa limon gibi, sumak ekşisi gibi soslarla tatlandırabiliriz.
Ya yeşillik sevilmez mi? Yeşillik yani yazın zaten hep yeşillik yiyeceksin. Vücudun dengesini bir tutuyor. Yeşillik ruhun gıdasıdır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.